Şöyle aç bırakarak zayıflamak aslında yağdan ziyade kas kaybına sebep oluyor. O yüzden bireyler aç kalarak değil, güne güzel bir kahvaltıyla başlamalı. Daha sonra bir iki tane küçük ara öğün yaparaktan akşam yemeğini de saat 6.30-7 gibi yaparaktan günü bitirmelerini öneririm. Güne kahvaltıyla başlanmalı. Mutlaka bir adet haşlanmış yumurtamız, bir dilim beyaz peynirimiz ve tam tahıllı ekmeklerimiz mutlaka kahvaltı tabağımızda yer alması gerekiyor. Özellikle söğüş tabaklarımız tuzsuz ve yağsız olmasına özen gösterelim. Ara öğünlerimizde meyve veya yoğurtla şekillendirebiliriz. Akşam yemeklerinde özellikle pirinç pilavı, makarna yerine bulgur pilavı tercih edebiliriz. Sebze yemeklerini yağsız bir şekilde tüketebiliriz. Günlük 2,5-3 litre su tüketerekten de kilo vermemiz mümkün. Şöyle düşünelim, arabaya benzin koymazsak gitmez. İnsan vücudu da aynı şekilde bir besin almazsak metabolizmamız çalışmıyor. Metabolizmamız çalışmadığı için de yağdan kilo vermemiz mümkün olmuyor. O yüzden mutlaka düzenli ve doyurucu bir beslenme protokolü oluşturaraktan sağlıklı bir beslenme düzeni oluşturmamız gerekiyor.